Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'dâen feellefe beyne kulubikum feasbahtum bi ni'metihi ihvana ve kuntum ala şefa hufratin minen nâri feenqazakum minhâ kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtihi leallekum tehtedûn. Sadakallahul azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'dan. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde yardımlaşma, paylaşma ve dayanışma konuları üzerinde kısaca durmaya çalışacağım. Şu bir gerçek ki insanoğlu tek başına yaşayamayan, hayatını ikame ettiremeyen bir varlıktır. Ancak insanoğlu toplum içerisinde bir anlam kazanır.
Okuduğum hadisi şerifte Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mü'minu lil mü'mini kel bünyani yeşuddu ba'duha ba'dan. Mümin diğer mümin için sımsıkı birbirine kenetlenmiş binalar gibidir. Yani binayı oluşturan kerpiçler, tuğlalar gibidir. Toplum içerisinde bir anlam kazanır. İnsanoğlu doğumuyla ölümüne kadar sürekli başkalarına muhtaçtır. Başkalarının yardımı olmadan hayatta kalması mümkün değildir. Şöyle düşündüğümüz zaman çevremizde kendimizi, o doğduğumuz zamanki durumumuzu göz önüne getirdiğimiz zaman çocuk doğar, anne babasının, yakınlarının desteği olmadan hayatta kalması mümkün mü? Kesinlikle mümkün değil. Desteği değil, tamamıyla ona bağlı bir hayat sürerler. Dolayısıyla anne baba çocuğunu bakımını üstlenmese çocuk hayatta kalamaz. Belli bir zaman geçer, ömrü tabii çocuğun ilerler, büyür, 15-20 yaş derken artık kendisini güçlü, kuvvetli hissetmeye başlar. Bundan sonra ayaklarının üzerine durabileceğini düşünür. Ama belli bir zaman sonra tekrar insanoğlu dönüşe, düşüşe geçer. Bu da ihtiyarlık dönemine, yaşlılık dönemine tekabül eder. Yine belli bir yaştan sonra yakınları, çevresindeki insanlar ona bakmasa, bir su vermese, yemeğini vermese, temizlik ihtiyaçlarını gidermese o insan yine hayatta kalamaz. Dolayısıyla bu hem maddi anlamdadır hem de manevi anlamda. Çocukları tabii yetiştirirken, büyütürken bunu sadece maddi boyutuna değil, manevi boyutunu da dikkate almak gerekir. Çünkü Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicaretu uiddet lil kafirin. Yani ayet-i kerimede yakıtı insan ve taşlardan oluşan cehennem ateşinden ehlinizi ve nefsinizi ve ehlinizi muhafaza edin. İşte biz çocukları hayata tutundururken sadece maddi anlamda doyurmak değil, manevi anlamda da onları ne yapmamız, doyurmamız gerekiyor. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. Bir evlada güzel ahlaktan daha iyi bir miras bırakmış olamazsınız buyuruyor. Demek ki bunun yanında maddi ihtiyaçlarının yanında manevi ihtiyaçlarını da karşılamamız gerekiyor. Peki yaşlılık boyutuna geldiği zaman burada da <clears throat> yine bize Allah-u Teala büyük bir sorumluluk yüklüyor. Ayet-i kerimede onlardan birisi Ya da her ikisi yanınızda yaşlılığa ulaştığı zaman onlara öf bile demeyin buyuruyor ayet-i kerimede. <clears throat> Yaşlı insanları tabi sadece onların da maddi ihtiyaçlarını karşılamaktan bahsetmiyor burada ayet-i kerimede. Aynı zamanda onların işte bu öf bile deme, yüzünü ekşitme, güzel söz söyle. Hatta onlara ayet-i kerimenin tabiriyle nasıl ki onlar beni küçükken koruyup kollamışsa, merhamet etmişse, Ya Rabbi sen de onlara merhamet et diye dua edip güler yüzde bulunmak gerekir. İşte bu kendi ailemiz içerisindeki bir dayanışma, yardımlaşma, yani kişinin kendisiyle. Burada bitiyor mu? Değil. Çevreye doğru açılıyoruz. İşte komşumuza ne zaman nasıl dayanışma, nasıl yardımlaşma içerisinde olabiliriz? Bunu sadece maddi boyutla değil, yine manevi açıdan da dayanışma içerisinde olmamız gerekiyor. Bugünlerde tabii söz konusu değil. İşte nereye? Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. İşte selamını almak, hastalandığında ziyaretine gitmek. Peygamber Efendimizin ifadesiyle hakkı ona faydası, selam verdiğinde selamını almak, hastalandığında ziyaret etmek. Şimdi tabii bugünlerde bu söz konusu değil ama yine illa da ziyaret maddi anlamda olacak anlamına gelmez. Ne yapılabiliyor? Telefonlar, işte her türlü görüntüde destek olur, moral olur. İşte bu Covid dolayısıyla da hastanede hiç kimsesi yok, hiçbir desteği yok gibi insanlar kendilerini hissedebiliyor. İşte burada destek olmak, işte yanına bizzat gidemiyorsak da telefonla, cenazesine katılmak çok önemli. İşte yine yapamadığımız bir şey. Bir kişi, bir insan cenazeye niçin katılır? Değerli kardeşlerim, tabii ki burada Allah'ın emri olduğu için, farz-ı kifaye olduğu için katılır. Onun dışında o rahmetli olan kardeşimize, büyüğümüze dua etmek, Allah'tan onun için af, mağfiret dilemek. Bir başka sebebi nedir? O ölen kişinin mirasçılarına, yakınlarına, çocuklarına, sevenlerine acılarını hissettiğimizi, seninle beraber olduğumuzu, senin hissettiklerini ben de hissediyorum, yanındayım. O duyguyu onlara yaşatmak. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine diyor ki, sevinçler paylaştıkça çoğalır, üzüntüler paylaştıkça azalır. İşte biz öyle bir düşünün ki şu anda tabii çok kalabalık bir insan topluluğuyla cenazelerimizi defnedemiyoruz. Ama öyle zaman var tabii, ne kadar insan aradı, ne kadar insan benim acımı paylaştı. Bunları insanın bilmesi o anda acısını hafifletebilir. Ya da çok sevinçli bir halimizde işte düşünün, işte Üniversiteyi kazandığında, düğününde vesairede kaç kişi seni tebrik etti, ne kadar insan senin sevincine ortak oldu, ne kadar insan senin sevincini paylaştı, senin gibi hissetti. Bu bizim ne yapar? Sevinç duygumuzu paylaştı. İşte bu da nedir? Bir dayanışmadır toplum içerisinde. Birbirimizin derdini, sıkıntısını, üzüntüsünü, sevincini paylaşmaktır. Müslüman işte bir Peygamber Efendimiz yine bu bir binanın tuğlaları gibidir den ziyade başka bir hadisi şerifte de Müslümanlar bir vücudu, bir cesedi yani bir vücudu oluşturan azalar gibidirler. Her birinin görevi başkadır. Başka bir amaç için uğraşır ama neticede bir vücut için uğraşırlar. Bir vücudun herhangi bir yerinde bir hastalık olduğu zaman diğer kısmı da ona ortak olur. O acıyı paylaşır. İşte Müslüman böyledir. Sadece maddi anlamda değil. Yine maddi boyutu da var tabii bu yardımlaşmada asıl olan yardımlaşmadır. Birlik, beraberlik bu anlamda işin içerisine giriyor. Şimdi ibadetlerimizi şöyle bir göz önüne getirdiğimiz zaman ibadetler dediğimiz İslam'ın beş şartı, beş temel ibadetimizi göz önümüze getirdiğimiz zaman bir tanesi zaten iman boyutunu temellendirmek için eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, o imanımızı temellendirmek için kelime-i şehadet. Onun dışındakileri şöyle bir göz önüne getirelim. Namaz diyoruz. Sanki bireysel bir ibadet. Başta öyle algılanır. Tam bireysel bir ibadet gibi. Başka hiç kimseye şeysi yok ama bakıyorsun Peygamber Efendimiz ne diyor? Namazınızı cemaatle kılın. Cemaatin sevabı tek başına kılınan namazdan 27 kat daha sevaptır diyor. Dolayısıyla niye cemaatle kılıyoruz? İşte burada da bir toplumsal dayanışmanın anlamı ortaya çıkıyor. Yani gittiğimiz zaman komşularımızın sıkıntılarını öğreniyoruz, beraber oluyoruz, birlikte oluyoruz. Bunu ortaya çıkarmak içindir. Namaz, oruç, sanki sadece ben aç kalıyorum. Bakıyorsun onun arkasında bile bir temelinde bir toplumsallık var, birlik var, beraberlik var. Yine Peygamber Efendimiz ne diyor? Kim bir oruçluya, yine bugün yapamadığımız şeyler bunlar. İnşallah Rabbim en kısa zamanda bu virüs belasından memleketimizi, milletimizi, bütün İslam alemini kurtarır da tekrar hayatımızda belki de bu virüs, bu bela, bu musibet, bu değerleri yeterince yerine getirmediğimiz için, bu değerlere yeterince sahip çıkmadığımız için, kabullenmediğimiz için belki de Rabbimiz tarafından biz bilemiyoruz. Ama her şeyde bir sorgulamak lazım geldiğine inanıyorum. Belki de bu değerleri yerine getirmediğimiz için Rabbimiz bu belayı, musibeti verdi. İşte onu diyordum.
Oruç sadece kendimizin ilgilendiren bir ibadet gibi görünüyor ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bir oruçluya iftar ettirirse o iftar ettirdiği kişinin orucundan hiçbir şey eksilmeksizin onun sevabı kadar sevap yazılır diyor. Nedir bu? Komşuyla ki işte yolcuyla kim ise bir oruçluya oruç yaptırma, bu toplumsal bir olay değil midir? Tabii ki böyledir. İşte diğer ibadetlere geçiyoruz. Namaz, oruç. Hac nedir? İşte dünya Müslümanlarının bir araya toplanıp istişare ettiği, hal hatır sorduğu vesaire. Dayanışma içerisinde dünya Müslümanlarının bir araya getirdiği. Cuma nedir? Haftalık Müslümanların bir araya gelmesi, dayanışma içerisinde olması. Geliyoruz en önemlisi zekat konusu nedir? Tamamıyla başkasının, yani kendimiz dışındakiler için yaptığımız bir ibadet. Dolayısıyla ne diyoruz? İbadetlerimiz bile temelde nedir? Hepsi bir toplumsal anlam ifade etmektedir. Peki bu toplum içerisinde kim var? Şimdi ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ Estağfirullah وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah'a ibadet edin. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Bu prensip olarak bir defa Müslüman olmanın gereği. Yani nasıl ibadetleri dedik ya, 5 temel ibadetin birisi kelime-i şehadet ya, işte bu ayet-i kerimede aslında bunu özetliyor bize. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah'a ibadet edin ama ibadetten önce de sakın ha ona hiçbir şey ortak koşmayın. Onun peşinde işte biz yardımlaşma ve dayanışma içerisinde kimler vardır? Bu devamında ayet-i kerimenin onlardan bahsediyor. Hepsini hemen hemen diye Rabbimiz diğer ayetlerle beraber kimleri dayanışma, yardımlaşma, iyilik, ihsan, güzellik yapmamız gerektiği kişileri bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz toplamıştır. Ve la tüşrikû bihi şey'en dedik. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ve bil valideyni ihsanen. Ve anne babaya işte burada ilk sorumlu olduğumuz kişilerden bir tanesi anne baba. Burada devreye giriyor. En çok ihmal edilen konulardan bir tanesi de belki de budur. Yani çağın hastalığı mı diyelim, artık modern hayat mı diyelim, batılılaşmak mı diyelim. İşte bizde var olan anne babanın önemi gitgide kaybolmak. Yeniden bunu ayağa kaldırmak gerektiğini düşünüyorum. Yani işte Avrupa'yı gördük medeni diye, çok hep medeni diye bildiğimiz Avrupa'da bu Covid döneminde yaşlıları huzur evlerinde terk edip sağlıkçılar bile, orada çalışanlar bile kaçmak durumunda kalmış. Rabbimize şükür bizde öyle bir şeyler olmamış ama anne baba ihmal edilir duruma gelmeye başlamıştır. İşte burada Allah'a şirk koşmaktan sonra, koşmamanız gerektiğinden sonra anne baba. Ve şöyle bir parantez açacak olursam, Kur'an-ı Kerim'de üç şey, üç şeyle bağlantılı olarak zikredilmiş. Başka bir şey değil bak. Üç şey, üç şeyle beraber bağlantılı olarak zikredilmiş. Bunlar nedir diyecek olsanız değerli kardeşlerim bakın. Ve edi'ullâhe ve edi'ur rasul. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Allah'a, peygambere itaati Allah'a itaatle birlikte zikretmiş. Yine ve ekimus salate ve atuz zekâ diğer konular ilerledikçe bu konuda yine bahsetmek istiyorum ama bakın namazı zekatla beraber zikretmiş. İkisinin önemine binaendir bunlar. Rastgele olduğunu düşünmemiz imkansız. Rabbimiz hiçbir şey hikmetsiz yere belirtmemiştir. Li'buduni veşkuruli, bana şükredin ve anne babaya. Veşkuruli ve li valideyye. Bana şükredin ve anne babaya diyor. Yani Allah'a şükretmemizi ardından da anne babaya şükretmemiz. İşte bu ayet-i kerimede de Allahu Teala'ya şirk koşmamak gerektiğinden sonra ilk zikredilen kişi ve bil valideyni ihsana ve bizil kurba ve yakın akrabaya, vel yetama yetimlere, vel mesakini yetimlere ve miskinlere. Sosyal çevremize baktığımız zaman anne baba, yakın akraba, yetimler, miskinler, vel caridil kurba vel caridil cünubi, uzak yakın akraba, uzak akraba ve sahibil cebni, yakın komşu, arkadaş, ve sebili, yolda kalmış, yolcu ve ma meleket eymanukum, ve elinizin altındakiler. Şimdi ayette bak bu zikrettiklerimiz baştan aşağı. Anne baba, yakın akraba, uzak akraba, ilişki içerisinde olmamız gerekenler. Yani diyalogumuzun devam ettiği kişiler, sürekli karşılaştığımız kişiler, hal hatır sorduğumuz. Bunlar da yapmamız gerekiyor. Başka zaten biz kime yardım edebiliriz ki? Yakın komşu, uzak komşu. Yakın akraba, uzak akraba. Uzak komşu. Başka kimle muhatap olabiliriz ki? Bunlar iyi davran diyor. Bunlarla ilişkilerini iyi tut diyor. Bunlara yardım et diyor. Yeri geldiğinde yardım et diyor. Nedir yardım, nedir işte bu? Ben fakirsem, yardım edemeyecek durumdaysam Peygamber Efendimiz diyor ki Bir güler yüzle bile yardımda bulun. Yani nedir bu? Hiçbir şey yapamıyorsan onu bir kötülüğünü engelleyerek yardımda bulun. Ama asıl yardım konusu hiç şüphesiz ki ekonomik boyuttur. Yani maddi yardımdır. Allah-u Teala insanları yarattı, çeşitli farklılıklarda, özelliklerde yarattı. Yani bütün nimetlerin yegane sahibi Yüce Rabbimiz. Elem te'alem ennallâhe lehu mülkü's semâvâti vel erd. Bilmez misin ki göklerin ve yerin yegane sahibi, maliki Allah'tır. Her şey O'nundur. Ama ve sehhara leküm mâ fis semâvâti vel erd. Sonra yani başka bir ayeti kerimede de diyor ki göklerde ve yerdekileri her şey insanın emrine vermiştir. Yani her şey insanın emrine vermiştir. Peki insanları da hep aynı statüde mi yaratmıştır Allah-u Teala? Tabii ki değil. Yani müthiş bir tezat gibi görünürken arkasında müthiş bir ahenk vardır. Şurada bir okuyacağım bir ayet-i kerime. Ehum yakısumûne rahmeten min rabbik. Yani Rabbinin rahmetini onlar mı dağıtıyorlar? Rabbinin rahmetini onlar mı dağıtıyorlar? Nahnu kasemna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Yani diyor, dünya hayatındaki geçimliklerini biz dağıtıyoruz. Yani pek benim kazandığım tabii ki benimdir ama gerçek anlamda Allah'ın bize nasip ettiği bir nimettir. Bu ayet-i kerimede dünya geçimliklerini onlara biz dağıttık. Birbirlerine işlerini görsünler diye onların bir kısmını bir kısmının üzerine derecelerle yükselttik. Bak insanlar arasındaki bu farklılığı. Biz aklımızla, insan aklımızla deriz ki ya bizim ne günahımız var, ben niye fakirim, o niye zengin? İşte bu Allah-u Teala'nın dünya hayatının ahenk içerisinde, yani dedim ya bir tezat gibi görünen, insanların bir kısmı fakir olarak dünyaya geliyor, bir kısmı zengin, bir kısmı hastalıklı, bir kısmı engelli, bir kısmı sağlıklı, bir kısmı güçlü, bir kısmı zayıf ama bunların hep bir hikmeti var işte. Dünya hayatının düzen içerisinde yürümesi için bu tezatın olması gerekiyor. Bu ahenk içinde yürümesi için bu tezatın olması gerekiyor. İşte İnsanların bir kısmı nedir? Zengindir. Allah-u Teala onlara belki az çalışması, belki çok çalışması karşısında büyük bir lütuf verip zenginleştirmiştir. Burada şu parantezi açmak gerekir tabi. Hep anlatırken tabi yardım edin, yardım edin deriz ama İslam'ın asıl övdüğü konu zenginliktir. Müslüman zengin olmak zorundadır. Çünkü zengin değilse bir Müslüman nasıl yardım etsin? Hepimiz fakir olalım. Yani zenginlik yanlış anlaşılmasın <clears throat> kötü bir şey değil. Şu anlamda kötü, hesabını veremeyeceğin bir zenginlik kötü. Eğer malını temizlememişsen, Yani zekat konusuna geçmeyeceğim zaman ilerlediği için. Zekatın bir diğer anlamı da temizlemektir. Neyi temizliyoruz? Malımızı temizliyoruz. Neden temizliyoruz? Başkasının haklarından temizliyoruz. İşte burada zenginlik güzel bir şeydir. Çünkü onun sayesinde sadaka verebiliyorsun. Onun sayesinde zekat verebiliyorsun. Kurban kesebiliyorsun. İnsanlara faydalı olabiliyorsun. Dolayısıyla zenginlik güzel bir şeydir. Bunu başta belirtmek lazım. Önce başkalarına yük olmak için olmamaya dikkat etmek. Yani alan durumunda olmamak için gayret sarf etmek gerekir. Ama Allah Teala işte bu düzenin devam etmesi için kimisi işçi olacak, kimisi patron olacak. İşçi çalışacak, çalışacak ama karşılayamayacak. İşte o zaman zengin devreye girecek, infak edecek. İnfak ettikçe malı çoğalacak. Zekatın diğer bir anlamı da nedir değerli kardeşler, biliyor musunuz? Çoğalmak. Halbuki biz malımızın %2,5'unu ya da 40'ta birini veriyoruz. Malımızın eksilmesi gerekir. Ama ayet-i kerimede diyor ki مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ كَمَثَلِ حَبَّةٍ اَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِيلَ ف۪ي كُلِّ سُنْبِلَةٍ مِيَّةُ حَبَّةٍ وَاللّٰهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ. Okuduğum ayet-i kerimenin anlamı şu. Malını Allah yolunda harcayan kişinin durumu. Malını Allah yolunda harcamak demek işte Allah'ın emrettiği yerlerde harcamak. Allah emrediyor zekatını vermen. Allah'ın emrettiği yerlerde harcayan kişinin durumu şuna benzer diyor Allah Teala. 7 başak bitiren ve her başağında da 100 tane olan bir tanenin durumu gibidir. Allah dilediğine kat kat verir diyor. İşte bu ne demek? Allah için veriyorsan, samimiyetle veriyorsun. Riyadan uzak, gösterişten uzak, falancı ne kadar mal harcadı, ne kadar zengin demesin, desinler diye vermemişsen, sırf Allah yolunda harcamışsan, o zaman işte nedir? Allah 700 misli. Düşünebiliyor musun? Gerçekte de bu böyledir. Yani zekat vererek mal eksilmiyor. Bu Allah'ın bereketlendirmesinin dışındaki tabii öyle. Bir de ekonomik hayata baktığınız zaman düşünün ki şöyle işte 1 milyonluk serveti olan, yatır parası olan, doları olan, altını olan pek çok var. Şu çevremizde bile çok insan vardır ama bir o kadar da fakir vardır. Onun işte 12,5 lirasını, 1 milyon 12,5 lirasını öyle ediyor zannedersem, 20 bin lirasını veriyor. Bu adam bu parayla ne yapacak? Alıp onu hemen yastık direkt piyasaya sürecek. İşte piyasanın canlanması denen bu. İşte artıyor. Allah hem böyle ayet-i kerimede 700 kat arttırır. O verilen zekatlar tekrar zekat veren tüccarlara, zenginlere bir şekilde dönüyor.
Evet değerli hocam, ben 20 dakika dedim, 25 dakikaya tekabül etti. Zekat konusunu belki başka bir sohbetimizde, başka bir dersimizde daha derinlemesine inceleyebiliriz. Rabbimiz inşallah bu dayanışmayı Rabbimizin istediği şekliyle birbirleriyle kucaklaşarak, birbirleriyle ziyaret ederek, hastalarımızı ziyaret ederek, yaşlılarımızın gönlünü alarak, ziyaret ederek, cenazelerimize iştirak ederek, iftarlarımız, sofralarımızı oruçlu insanlarla doldurarak geçireceğimiz günleri inşallah Rabbim bizlere nasip eder. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin, günahlarımızı affı mağfiret eylesin.